Kardeşimin doğum günü ve hediyeleri. Arkadaşlar bugün kardeşimin doğum günü ve ona hediyelerini verirken, evet onun değil, başka bir kardeşimin ona
Benim değil. Ortanca var onun.
hediyeyi verirken ona video çekmek istedim. Şimdi muhtemelen üstünü değiştiriyor. Pastayı ve yedek size göstereceğim.
Pastası çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Gösterdikten
Ben bile tadını şu anda çok merak ediyorum.
pastayı gördükten sonra hediyeyi vereceğim ona. En güzel bunun içi arkadaşlar. O açarken siz de görürsünüz ama ben bunun içine göstermek istiyorum. Bunun içinde bu arada bir tane yok, bir sürü var. Bunda çok çok yok. Neyse boncuk düştü, onu versene.
Şurada da var.
Evet, onu ben aldım. Bakın burada da şöyle dur şunu da koyayım. Bir tane böyle Ceyda yazan bir tane bileklik var.
Nerede?
Bir tane de şöyle bileklikler var. İçinde de bir saniye.
Abla nerede? Yok ya.
İçinde de şöyle tozlardan var. Yani toz değil de boncuk gibi bir şeyler var. Böyle arkadaşlar, bazı boncuklar da aşağı
Boş ver pembeyi.
düşmüş. Şöyle göstereyim. Bir tane böyle bir tane yüzük var. Bir tane böyle bileklik var. Bir tane de şöyle ipli bileklik var, yıldızlı. O kadar. Şurada da burada hayır, el için.
Onu boyna takıyor ipliği. Hı.
Burada şey yazıyor. Ceyda doğum günün kutlu olsun. Ceylin kalp Ceyda yazıyor. Burada da taktıkça beni hatırla yazıyor. Burada bir tane kromili kafa var.
Oy.
Ya Nisa, onu çıkarmasaydın. Çok zor takılıyor bu. Hiç sokamadım.
Hani zordu? Bence kolay.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin hediyeleri bilmiyor ama diğer her şeyi biliyor. Doğum gününü falan, pastayı da biliyor. Ama yani bırak bir Nisa, Nisa bırak.
Kenarlara yapışmış.
Nereye koyacağım? Şunu koyayım arkadaşlar. Bunu paketine koyacağım şöyle. Kutusuna daha doğrusu şöyle koyalım.
Arkadaşlar ben şu anda benim doğum günüm
Arkadaşlar doğum günü 16 Nisan.
23 Nisan'ı okulda dışarı, yani okulun dışarısında yapacağız. 23 Nisan'ın gösterisini yapacağız.
Kardeşim ana sınıf, bu kardeşim Nisa ana sınıfına gidiyor. O yüzden ilk defa gösteri yapacak. Birazcık heyecanlı. Hatta bayağı bir heyecanlı.
Birazcık değil yani.
Bakın böyle boncuk gibi şeyler var.
Onlar elmas. Pembe elmas.
Böyle çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar bunlar pembe elmas.
Ben de böyle bir tane kalem almıştık biz. Oradan böyle boncuklar vardı böyle bir kısmında. Oradan kaldı.
Onun kapağı da böyle büyük elmastı yani.
Şimdi bunu evet göstereceğim şimdi.
Pembe büyük elmastı.
Şunu bari.
Nerede?
Çantamda neyse. Aa, şu kağıtları koymadım ya.
<laughs>
Çok da güzel olmuştu. Şunu koyayım üstüne de böyle.
Burada ne yazıyor?
Taktıkça beni hatırla. C kalp C yani Ceylin kalp Ceyda yazıyor.
Bu.
Orada da Ceyda. Neyse ben bunları sana okudum ama Ceyda'cığım doğum günün kutlu olsun.
Ama unuttum ama.
Ceylin kalp Ceyda.
Yine aynısı. Hadi buraya gösterelim.
Orayı birazcık orada çok var. O yüzden onları kendi Ceyda açar. Bu sefer de bunu koymadım.
Bakın. Böyle bir tane bir şeyler yazıyor.
Sinirim bozuldu.
Böyle bir tane bir şey var. Bakın. Şöyle göstereyim. Oy. Böyle bir şey var. Burada da bir şeyler yazıyor ama okuma yazmam <laughs> yok. Burada da bir şeyler yazıyor. Yok. Çok yazmalı bir şeyler. Burada bir çok
Çünkü resimle anlatamam yani. Şimdi arkadaşlar çantamdan size o kalemi göstereceğim.
Burada böyle.
Burada değil, takvimde.
Arkadaşlar şurada bir tane stickerli bir şey var.
Bakın şuradakiler aynı bu kalemin onda pembesi vardı.
Böyle.
Şuradaki elmas pembeydi. Bunlar da pembeydi. Ben de kalem kırılmıştı. Ben de buraya koydum bu şekilde koydum.
Arkadaşlar bir tane de şöyle bir şey var. Bakın şöyle. Bir tane de oh. Bir tane de şöyle bir boyama var. Bunu boyayacak ablam. Ne kadar çok boyatmışsın abla. Heh. Burada da bir tane şöyle bir kalp var.
Dur ben onları okuyayım.
Şöyle.
Arkadaşlar burada bu kalbin içinde seni çok seviyorum Ceyda yazıyor.
Ben de boyamaları koyalım.
Ben şunu içeri koyalım. Ay.
Bunu da koyalım. Zaten bunda bir şey yapmıyorum.
Dur bir. Böyle bir tane şey var. Kutu kuşu.
Şey.
Ben de koyayım ben.
Burada ne yazıyor?
Arkadaşlar hani benim şu anda şu 25 Şubat ya kardeşimin doğum günü. Bu da kışa denk geldiği için ben de şöyle şuraya bir tane kardan adam yapmak istedim.
Ben buraya tutayım gelmiş.
Çok da tatlı oldu bence. Şuradaki kalpte seni seviyoruz. Seni seviyoruz Ceyda Nur. İyi ki varsın. İyi ki kardeşimsin. Bu ayıcıklı olan yerde de Ceyda doğum günün kutlu olsun yazıyor. Bunu hemen içine koyalım.
Peki burada
Bunu okumayacağım çünkü buraya ben kardeşime ona özel bir şey yaptım.
Bana oku.
Sana
Videoyu çektikten sonra.
Burada da seni seviyorum yazıyor.
Acaba ablamın sürprizlerini görünce nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum.
Burada da içinde de iyi ki benim kardeşimsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi pastayı gördü.
Arkadaşlar şimdi ablamın
Biraz fotoğrafta çektik. Böyle çok güzel oldu. Ben de çekildim onunla. Şimdi Ceyda'yı çağıracağız.
fotoğrafı, pastanın tadı çok güzel.
Ceyda! Gel. Hediyelerini.